Caner Bey buyurun. Aynı soruya bilimin sınırı.
Yani denilenlere temelde katılıyorum.
Ve bu bilgiyi nasıl yorumlayacağız sorusunu sordu ya ona yanıt.
Yani evet. Bilim adamları birçok zaman hani tam sonuna geldik dediklerinde artık biz teknoloji üretelim. Yani evreni anladık, bir tek teknolojiye bakalım dediklerinde birçok yeni şey bulundu. Mesela çok ünlü bilim adamları bazen artık yıldızların mesela özünün ne olduğunu biz bilemeyiz. İşte size bilemediklerimiz örnek demişlerdi. İşte ondan sonra yıldızların hangi maddelerden oluştuğunu anlayacak bir fizik gelişti işte Fraunhofer çizgileriyle veya diğerleriyle.
Evet.
Bu açıdan tabii ki bilimin ne zaman sonuna gelindi dense yeni bir şeylerin keşfine rastlıyoruz. Fakat bir de tabii bilimin dışına çıkıp felsefeye geçtiğimiz şeylere veya bilimin alanında olmayan konulara da dikkat etmek lazım. Ben onlardan herhalde bir katkı olarak bir şey söyleyeyim. Çünkü geri kalan konuda aynısını düşünüyoruz. Sınırının tam nerede olacağını söyleyemeyeceğimizi düşünüyoruz.
Evet.
Mesela Leibniz gibi şey sorarsak neden hiçbir şey yerine bir şeyler var sorusunu veya niye gözlenen doğa yasalarını bize fizik söylüyor ama neden doğa yasaları var da kaos yok sorusunu sorduğumuzda siz aslında bilim yapmıyorsunuz. Bilimden felsefeye geçiyorsunuz. Veyahut da bu arzularımız niye var? Arzularla ilgili soruları sorduğunuzda ahlak niçin var? Mesela küçük bir çocuğa işkence yapmak kötüdür. Veya Hindistan'da kocalar öldükten sonra eşlerine işkence, eşleri öldürülüyordu. Ahlaken mesela bunun kötü olduğunu düşünüyorduk. Diyelim birçoğumuz kötü olduğunu düşünüyoruz. Bunu nasıl temellendiririz diye sorduğumuzda mesela bunlar da fiziğin alanına dışına çıkıyor. Estetikle ilgili
Fiziğin ama biyolojinin alanına giriyor. Ahlakın nasıl ortaya çıktığını nöroloji çok güzel açıklıyor.
bakın burada Michael Roose'tan örnek vereyim madem biyolojiden istiyorsunuz.
Biyoloji açıklıyor.
Ünlü biyolog diyor ki doğuştan, ben de doğuştan biyolojinin ahlaki şeylerimizle ilgili bir şeyler ortaya koyduğunu düşünüyorum. Modern psikolojik deliller gösteriyor. Fakat diyor biyolojinin bize gösterdiği doğuştan olan şeyler onları diyor sadece diyor bir halüsinasyondur. Onun bize diyor belli süreçlerle bize inşa edilmiş şeyler.
Halüsinasyon değil.
Bakın ahlakı nasıl. Eğer ki biz mesela size bir soru olarak sorayım. Siz küçük çocuklara işkence yapılmanın kötü olduğunu düşünüyor musunuz?
Tabii ki. Ve bunun nedenini de biliyorum.
Peki nedeni nedir? Buyurun.
Nedeni <clears throat>
Yani fizik dışında nasıl temel?
evrimsel psikolojiyle çok güzel açıklanıyor. Bir takım hormonlar var. Oksitosin gibi, serotonin gibi. Bunlar 3 milyar yıllık evrim sonucunda bizde gelişen şeyler. Ayna nöronları var.
Peki o aynı hormonların etkisiyle tecavüz eder...
Örneğin birisi, tamam ama bir soru sordunuz, sorumu cevaplayayım.
Pardon.
Örneğin birisi size bir canınızı acıtsa benim de canım yanıyor. Neden? Çünkü ayna nöronları var. Ayna nöronları yeni keşfedildi.
Evet.
Bu ayna nöronlarına göre bir şeyi yapmakla yapmayı düşünmek aynı nöronları tetikliyor. Dolayısıyla sizi örneğin birisi bıçakla bir yerinizi çizse ben de bıçakla bir yerim çizilmiş gibi hissediyorum. Bu tamamen Birikimli doğal seçilimle açıklanabilen bir şey.
Bakın ahlakın nasıl çıktığı ayrıdır.
Ahlak, evet.
Bir şey iyi kötü demek ayrı bir şeydir. Evvela felsefi olarak bunu yakalamak lazım.
Evet işte
Sizin söylediğinize göre birisi o zaman şunu diyebilir.
yani bu biyolojinin alanına giriyor.
Benim hormonlarım var. Ben küçük çocuklara tecavüz ettim.
Evet.
Hormonlarım diyebilir.
Öyle insanlar da var.
Eğer tamam o zaman bakın ama bir şeye iyi veya kötü demek, ama biz küçük çocuklara tecavüzün de kötü olduğunu düşünüyoruz.
Evet, öyle
Eğer sizin dediğiniz gibi sırf
birçok insan kötü düşünüyor. Çünkü eğer bir toplumda bütün insanlar küçük çocuklara tecavüzün iyi olduğunu düşünürse o toplum zaten elimine oluyor. Yani doğal seçilimle elimine oluyor.
bakın sizin anlattığınız ahlakın niye olduğuna ilgili biyolojik bir açıklama.
Evet. Evrim yasalarıyla açıklamak.
İyi veya kötü, David Hume'dan biri gelen meşhur felsefede bir şey vardır.
Evet.
İzle ilgili açıklamalar, yani fizikle ilgili açıklamalar diyeyim daha iyi anlamak için, evrenle ilgili açıklamalar, biyolojiyle ilgili açıklamalardan ok çıkmaz. Yani melimalı çıkmaz. Bu ahlakla ilgili felsefenin en temel şeylerinden biridir. Siz insanlar niye ahlaklı sorusuna cevap verdiniz deminden bir. Benim sorduğum soruya cevap vermediniz. Ahlaklı olmaları nedeni doğuştan gelen belli hormonlar dediniz. Aynı şeyle ben de diyorum ki size biri tecavüzü de temellendirebilir. Ahlaken sizin bir şeye kötü demeniz içinizde hormonlar olup olmamasından farklı bir şeydir. İyi veya kötü kavramını nasıl temellendirdiğinizle ilgili bir şeyle de alakalıdır. Bu cidden farklı bir şeydir. Ama derseniz ki bana göre ahlak izafidir.
İşte ben içimdeki hormonlara göre değerlendiriyorum ama başka tecavüzcüler de kendi içindeki hormonlara göre değerlendiriyor.
Ama siz dediniz ki ben kötü... Ha, o zaman şunu diyorsun.
Evet.
O zaman o tecavüzcülere göre sizin şu anlattığınızda varılan sonuç şudur.
İnsanlar farklı farklı genlere sahipler. Evet.
Bazı tecavüzleri tecavüz etmesi doğrudur. Onlar hormonlara göre.
Doğru değil.
Niye?
Doğru değil.
Sizin anlattığınızdan o çıkıyor.
Biz toplum genel insanların çoğunluğunun ahlak anlayışlarına karşı olduğu için onları cezalandırıyoruz tabii.
Peki Naziler döneminde Nazilerin çoğunluğu o dönemde ve Alman toplumunun çoğunluğu da bunu ideoloji olarak benimsemişti. İnsanların birçoğunu öldürdüler. O zaman sizin çoğunluk teorinize göre Nazilerin Çingeneleri, özürleri öldürmesi de doğru.
Ama diğer insanlar da, diğer dünya insanları da birleşip Nazilerin tepesine bindiler, değil mi?
Şimdi siz bana vakayı anlatmayın. Siz çoğunluktan ahlak çıkarmayı
E tamam, işte onu
Bu
konuşuyoruz.
bahsediyorum.
O ayrı bir şey.
tartışmadan çıkalım mı?
Peki Naziler, o
Bu
Ahlak çoğunluk ahlak.
zaman sizin şu dediğinize göre şu anlaşılır.
tartışmadan çıkalım.
Naziler atom bombasını Heisenberg başarılı olsaydı, ki o dönemde atom bombasını Heisenberg'in bulmaya çalıştığını biliyoruz. Almanlar daha önce atom bombasını bulup da geri kalan dünyaya atom bombasını atıp da bu ideolojiyi yaysaydılar, bu dediğinize göre o zaman Nazi ideolojisi doğru olacaktı. Bu söylediğinize ben siz diyorsunuz demiyorum.
Doğru demiyorum. İnsanlar o ideolojiyi benimseyeceklerdir. Evet.
Söylediğinizin mantıki sonucu odur diyorum. Söylemediğinizin farkındayım.
Doğru demiyorum.
Peki ben de bu tartışmadan
O insanların ideolojisi.
Dediğinizin mantıki sonucu onu takip eder ama.
çıkalım diyoruz. Yavaş yavaş da daralıyor süre.